Herkesle beraber yapmadığım zaman insanlar bunalıyor. Hemen şu telefona kaydırmaya başlıyor.
Çok konuşmayın, boş konuşmayın diye bir laf vardır. Gerçekten öyle. Fazla konuşmak aslında bir yandan da boş konuşmaktır. İnsanların sıkılması sebebi olur.
Haşır neşir ve beraber yapmalıyım. Bu çuval, tamam mı? Nasıl duracak burada? Bunu koyacaksın ama belki mesela bilmiyorsun. Sen aslında istemeden belki de çok itici bir insan gibi gözüküyorsun. Belki de egoist gibi gözüküyorsun dışarıdan.
Evet. Kesinlikle.
Hani böyle kimse umurumda değil, dünyanın kralı benim gibi bir imaj yaratmış olabilirsin. Ama bunu çözebilirsin. Nasıl çözeceksin biliyor musun?
Evet.
Sadece birazcık karşı tarafı dinleyerek, söz hakkı vererek çözebilirsin. Hem daha az yorulacaksın baba yani. Şöyle düşün. Hani bu kadar çok konuşmadığın zaman birazcık da boğazın dinlenmiş olacak işin gerçeği yani. Tek yolu birazcık da böyle beraber bir şey yapmaktır. Yani sen tek başına mesela dağa tırmanıyorsunuz 10 kişi diyelim. Daha sen önde tırmandın, arkadakiler hepsi yuvarlanıp düştü. O zaman sen hani üzülmez misin yani?
Hı.
Hani böyle bir dersin ki ben çıktım ama bunları nasıl alacağım?
Tabii.
Aşağı mı inmek istersin tekrar yoksa yukarı mı çıkmak istersin? Orasını bilemiyorum tabii ki. Ama benim sana tavsiyem bence konuş ama dinle de. Yani hiç dinlemediğim zaman çünkü sıkıcı oluyor. Muhabbet ilerlemiyor, akmıyor, süre de geçmiyor ve diyorsun ki bunaldım artık ya. Hani gerçekten çok sıkıldım. Eve gidip bir oyun oynayayım. Ne bileyim bir şeyler yapayım böyle eğlenceli yemek yiyeyim.
Vakit geçmiyor falan diyor insan bir baktığınızda.
Hı hı.
Öyle oluyor kesinlikle.
Sen ne düşünüyorsun?
Şöyle düşünüyorum. Gerçekten aslında bu muhteşem üçlüdür. Bak, dinle, konuş. Ama bunlardan bir tanesini fazla yaptığınız zaman, dinlemediğiniz zaman, konuşmadığınız zaman, bakmadığınız zaman aynı şekilde ya da birini çok fazla yaptığınız zaman bu denge bozulmaya başlıyor. Görmek lazım. Mesela sana bakıyorum. Şu an sen beni dinliyorsun. Göz teması kuruyoruz. Bakmak çok önemli bu noktada. Dinliyorsun beni. Burada bir aklına da bir şeyler oluşuyor yani. Diyorsun ki ya bak ha böyle bir detay var. Bunu düşüneyim diyorsun. Sonra ona göre mesela cümle kuruyorsun. Konuş. Bu da üçüncü aşama. Yani bak, dinle, konuş üçlüsünü çok güzel bir şekilde, oranlı bir şekilde yapabilmek çok faydalı. Hem enerji açısından, hem insani açıdan, hem de karşı tarafın görüşleri açısından çok faydalı aslında baktığınızda. Kazan kazan olmuş oluyor. Evet, o yüzden sana dönmek istiyorum.
Sohbetin kalitesi de bence artıyor hani böyle dinlediğin zaman.
Çok artıyor.
Yani mesela sen tek başına monoton bir sohbet yaptığın zaman çok sarmıyor. Ya şöyle bir örnek vereyim. Şimdi bir sunum yapacaksın sınıfta. Sınıfta mesela böyle insanlar vardır. Tahtaya kalkıp milletle beraber böyle sohbet halinde proje yaparlar. Yani sunum yaparlar. O tür insanlardan birisiydim mesela ben de ve gerçekten o zaman çok daha seviliyor yani. Hani ama mesela ben eskiden bu şekilde yapmadığım zaman projelerimi böyle herkesle beraber yapmadığım zaman insanlar bunalıyor.
Hı.
Hemen şu telefona kaydırmaya başlıyor.
Heh, aynen.
Baba yani ben orada anladım zaten bu iş böyle yürümeyecek. Dedim ki değişmem gerekiyor böyle birazcık daha insanlarla böyle haşır neşir ve beraber yapmalıyım. Dedim ki o zaman ve gerçekten insanlar daha çok sevmeye başladı. Gördüm yani bence sen de deneyebilirsin dostum.
Hı hı.
Hiçbir şey kaybetmezsin. Yine bedava dediğimiz gibi yani para vermiyorsun sonuçta bunu denemek için. Değil mi?
Kesinlikle hak veriyorum. Ya bir de şuna eklemek istiyorum. Onu çok kısa geçeceğim.
Burada nasıl bunu peki başarabilirim diye soran insanlar olabilir. Özetle şunu söyleyebilirim. Gerçekten niyet çok önemli. Hani bunun için ekstra bambaşka bir şey, bir eğitim almanızı ya da bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece kendinize kabul ettirmeniz ve demeniz gereken şu. Bir oturayım, bir dinleyeyim karşımdakini. Onun fikirlerini alayım. Niyettir önemli olan, istektir. Bunu başardığınız zaman etkili iletişim kurmaya da aslında başaracaksınız. Çok konuşmaktan ziyade hem konuşup hem dinleyen bir insan olacaksınız. İstek orada çok önemli. Bunu kendinize söylemeniz lazım. Ben oturup dinlemeliyim. Döneceğim mesela. Diyeceğim ki peki senin bu konuda fikrin ne deyip soracağım. Evet diyerek zaten bunu diyeceğim sana. Fikrin ne bu konuda?
Yani mesela örnek veriyorum.
Özetle.
Karşı tarafın da fikrini aldın ya. Belki de içini dolduracak.
Heh.
Hani aklına gelen bir şey var. Yani örnek veriyorum. Bu çuval, tamam mı? Nasıl duracak burada? Bunu koyacaksın ama belki mesela bilmiyorsun. Örnek veriyorum. Veya örnek veriyorum.
Ya böyle koyduğunda durmaz mesela. Bakın hemen şöyle göstereyim kameraya. Böyle durmaz mesela yani. Bunu başkası mesela söyleyecek. Böyle durunca bakın nasıl güzel duruyor.
Belki yan durması gerektiğini söyleyecek.
Heh.
Veya örnek veriyorum, borsadan çok anlamıyorsun. Ama adam diyecek ki şunu şunu yaparsan belki şey yapacaksın, kazanacaksın.
Aynen.
Bilmiyorsun. Belki de öğrendin. Örnek veriyorum, YouTube'daki bu ekonomistler var mesela. Onları izledim. Bilmediğim bir şey öğrendim. Yani bu güzel bir şey. Dinledin.
Çok kıymetli.
Dinlediğin zaman da bak öğrenmiş oldun. Ben böyle düşünüyorum.
Çok kıymetli.
Kesinlikle ve kesinlikle bilmediğim bir şeyi dinleyerek de öğrenebilirim karşı taraftan. Yani illa bir şey söylememe gerek yok.
Çok kıymetli.
Bilmiyorsan mesela hani bunun üzerine çok da yorum yapmama gerek olduğunu düşünmüyorum mesela ben. Ama bilmediğim bir şeyi karşı taraf bana kolayca aktarabilir. Bunu duyabilirim.
Doğru.
Kulaklarımla beraber duyabiliyorum. O da bana aktaracak yani buradan bu şekilde de öğreneceğim.
Çok konuşmayın, boş konuşmayın diye bir laf vardır. Gerçekten öyle. Birikimli olmak için dinlemek önemlidir. Bu yüzden fazla konuşmak aslında bir yandan da boş konuşmaktır. İnsanların sıkılması sebebi olur. Boş konuşmayın, dinleyin, çok konuşmayın, dinleyin. Dinleyin ki bu arada sizin için değil sadece. Bir arkadaşınız olur, bir yakınınız olur. Yani siz dinleyen bir insan da olabilirsiniz. Dinleyip konuşan bir insan da olabilirsiniz bu denge veren ama yakınlarınız, sevdikleriniz olabilir. O yüzden diyorum yani sadede geleyim şöyle söyleyeyim. Çok konuşmak bazen değil, çoğu zaman hatta her zaman maalesef ki kazançlı bir şey değildir karşı taraf için de. Dinlemek, birikim sahibi olmak bilgi anlamında ve ondan sonra konuşmak burada mühimdir diyorum. Bu altın orta çok önemlidir. Hem dinleyin hem konuşun. Bak, dinle, konuş. Muhteşem üçlü diyoruz.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazlası için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Kendinize çok dikkat edin.